Şimdi küçük bir okuma metnimizle devam ediyoruz. Mine, kilim, al, minik, melek, emekle, Okan, komik, Emin, meleke, mama, al, aman, emin, kemik, alma. Arkadaşlar, cümlelerimizden sonra hep nokta koyuyoruz. Birinci olarak bu. İkinci kuralımızda cümlelerimize başlamadan önce mutlaka büyük harflerle başlıyoruz. Burada olduğu gibi mine, kilim, al. Buradaki m sesi büyük başlıyor. Bakın, evet, cümlelerimize her zaman başlarken büyük harfle başlamamız gerekiyor. Evet. Diğer bir şey de arkadaşlar, insan isimleri özel isim. Cümle içerisinde insan isimlerini kullanırken mutlaka büyük harfle başlamamız gerekiyor. Burada olduğu gibi minik, melek, emekle. Melek, melek bir insan ismine ait olduğu için buradaki m sesini de büyük yazıyoruz. Burada yine aynen melek, m sesi büyük. Burada da Emin. Emin de yine bir insan ismi olarak kullanılmış. Emin'in E'sini büyük yazıyoruz.